Merhaba arkadaşlar, birçok taraftar Trabzonspor Konyaspor maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika yedide Guilherme'nin ortasını e, karşılayan oyuncu ve top taca çıktı. Konyaspor atışı kullanacak. Dakika onda Trabzonspor kendi yarı sahasında hazırlık paslarıyla ileri çıkmaya çalıştı ve dakika on üçte ise gol geldi. Gol Visca'dan geldi. Trabzonspor'u bir sıfır öne geçiren golü Visca kaydetti. Sol kanattan hızlı atağa çıkan Cornelius'un pasını ceza sahasına aktardı. Ceza alanında topla buluşan Visca'nın şık vuruşunda top ağlarla buluştu. Dakika yirmi birde Konyaspor'da Soner yaptığı faul nedeniyle sarı kart gördü. Dakika yirmi dokuzda Bakasetas sol çaprazdan kullandığı serbest vuruşta doğrudan kaleyi düşündü. Bakasetas'ın sert şutunda top direğe çarpıp dışarı çıktı. Dakika kırk üçte Bakasetas'ın sol çaprazdan sert şutunda top kaleci Seyiş'te kaldı. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika elli dörtte Abdülkerim Cornelius'a yaptığı faul nedeniyle sarı kart gördü. Dakika altmış birde ise Visca'nın sağ çaprazdan kullandığı serbest vuruşta arka direkte Nwakaeme'nin kafa vuruşunda top out'a gitti. Dakika altmış yedide ise gol geldi. Gol Visca'nın golüyle geldi ve Visca farkı ikiye çıkaran golü kaydetti. Maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.